Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Adobe Animate'in ikinci dersinde yazıyı nasıl şekle dönüştüreceğiz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce animasyonu çalıştırayım. Kontrol et, sahneyi test et. Gördüğünüz gibi yazı şekle dönüştü. Hazırsanız videoya geçelim. Dosya, yeni, genişlik 800, yükseklik ise 400 olsun. Sahnemizin arka plan rengi sarı olsun. Sahnemize bir tane yazı yazalım. Yazımızın rengi kırmızı olsun. Ben kendi adımı yazacağım. Siz de kendi adınızı yazabilirsiniz. Yazıyı biraz aşağı alalım. Daha sonra yazımıza sağ tıklayıp parçala diyoruz. Yine sağ tıklayıp parçala diyoruz. 70. kareye gelip sağ tıklayıp boş anahtar kare ekle diyoruz. Daha sonra sahnemize bir tane şekil ekleyelim. Onun rengi de mavi olsun. Daha sonra araya gelip şekil arası oluştur diyoruz. Ctrl Enter ile çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yazı şekle dönüştü. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buna benzer videoların gelmesi için aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.